Sağ, sol. Merhaba minikler. Benim adım Pamuk. Sizlere sağ ve sol kavramlarını öğreteceğim. Şimdi hepiniz sol elinizi masaya vurun. Sol, sol, sol. Şimdi de sağ elinizi masaya vurun. Sağ, sağ, sağ. Sizlere arkadaşlarımı tanıtayım. Solda duran arkadaşım Ayşe. Sağda duran arkadaşım Ahmet. Aa, Ceyda solda duran sevimli kediyi gösteriyor. Ceyda sağda oturan arkadaşlarını gösteriyor. Bir rakamını yazan Mehmet ne tarafta duruyor? Evet, sol tarafta duruyor. İki rakamını yazan Mete ne tarafta duruyor? Bildiniz, sağ tarafta duruyor. Bakın bakın, mavi otomobil sola gidiyor. Kırmızı otomobil sağa gidiyor. Minikler, şimdi siz söyleyin. Tarladaki patlıcanlar ne tarafta? Tabii ki sol tarafta. Peki domatesler ne tarafta? Tabii ki sağ tarafta. Harikasınız minikler. Müthiş bir iş başardınız. Söyleyin bakalım. Yeşil kuş ve pembe kelebek solda mı? Sağda mı? Hoşça kalın.